Cümleten selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Çoğu insanların bugün de en büyük problemlerinden bir tanesi şu. Yıldız düşüklüğünden dolayı cinlerin o insana çok yaklaşması. Yani şöyle düşünün. Çok fazla buhrama sokması, içe kapanık olması, duşa girerken rahatlamak için girmesine rağmen hala çıktığında yorgun çıkması, evine girdiği zaman uykuya geçmesi, dışarıya çıktığında çok ciddi ağırlaşması. Yani kısaca yıldızı düşük olup da uğraması olan insanlar ve musallatı olan insanlar, ya da gece rüyasında korkutulanlar, sürekli insanlarla ilişkisi bozulup her işi hep döngüde olan insanlar bilsin ki onda uğrama ya da musallat vardır. Bunun sebebi ne? Karşıdaki insan sana ulaşmasın. Karşıdaki rızkın sana ulaşmasın. Yani şöyle düşünün. Bir insanla buluşacaksınız. Buluştuğunuz esnada bir ticaret yahut da bir evlilik kararı ya da bir iş anlaşması yapacaksınız. Ama o insan tamam diyecekken işin sonunda vazgeçiyor ya da geri dönüyor. Bunun sebebi şu. O insandan önce onun üstündeki negatif olan enerji sana geliyor. İlk enerjisi geliyor. Yani ilk madde olarak insan değil, onun üstündeki enerjisi geliyor. Niye? Senin yıldızın açık olduğu için alanındaki bütün auran yırtık ve artık sen bütün manyetik alanların kötü enerjiyi, titreşimleri, negatif enerjileri, yorgun frekansı çekiyorsun. Bu enerji ve frekans necizdir. Yani pis enerji ve pis frekansı, pis enerji ve pis frekansı cinler sever. Bakın burada iki konu var. Eğer yıldızın düşük, uğraman varsa bu işlerin sürekli aynı döngüde oluyor. İnsan ilişkilerin bozuluyor. Eve girdiğinde uykuya geçiyor. Dışarıya çıktığında yoruluyorsan ve vücudunda sürekli ağrılar hissediyorsan, gece uykudayken rüyalarında korkutuluyor, karabasanla karşı karşıya geliyor, ellerin kınalanıyorsa, kına sürülüyorsa, yataktan düşer gibi hallerin oluyor. Çok fazla diş sıkmaların varsa fark etmeden, bakın bir, bir sinirli olmak var, bir de fark etmeden ani öfkeliysen yapacağım şey çok kıymetli, dinle. Bu senin alanın açık olduğunu anlamına gelir. Yani artık senin iradeni ve beyin ve fezlerini başka bir enerji olan varlık, yani cin gelip kontrol edip orayı bozup gidiyor. Yani şöyle, şöyle düşünün. Bir çocuğun düzenli olan eşyalarını düşünün şöyle. Bütün düzenli olan eşyalarını bozduğunu düşünün. İşte cinli de senin bu frekansı enerjini dağıtıyor. O negatif enerjinden besleniyor ve senin üstündeki ağırlık bütün maddeleri yoruyor. Ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Öncelikle bir kilit yapacaksın. Nedir kilit? Bileğiyle, sağ ve sol bileğiyle elif yazacaksın. Sağ ve sol bileğiyle.
Sol bileğini iman tahtasının üstüne koyacaksın. Elif bu arada kılıçtır. O direkt o negatif enerjiyi keser atar. O cinliği keser atar. Kilittir, kapı kilitlemedir. Sol, sol avuç için göğsündeyken sağ işaret parmağın bir bardak su olacak. Neden sağ işaret parmağın bir bardak suda olacak? Şundan dolayı. Su insan vücudundaki bütün tıkalı olan senin su odacıklarını açacak. Neyle? Manyetik alanları oluşturan tırnağınla. Alacak, bütün tıkalı olan su odacıklarını açar. Çünkü vücutta şişme, ödem de bu yüzden yapıyor. Aşırı baş ağrısı da bu yüzden yapıyor. Vücuttaki su odacıkları tıkanıyor, su kanalları tıkanıyor. Ve buraya sağ işaret parmağını koydun. Sol avuç içindeki iman tahtasına, sol avuç için iman tahtasına koyuyorsun. Avucun için merkezindir. Kendi merkezindeyim. Teslim ve tevekkül ettim. Vesvesil hannas. Bana vesvese verecek ve sıkıntı verecek şeylerden Allah'a sığındım. İman ettim Rabbime demektir. Merkezde kaldım, Rab'de kaldım demektir. Ve sağ işaret parmağını koydunuz mu arkadaşlar? Saffat suresi onuncu ayeti on bir defa. Saffat suresi onuncu ayeti on bir defa. Bir defa Felak, bir defa Nas, bir defa Fatiha, bir defa İhlas suresi. Okuyorsun. Bu suyun yarısını içiyorsun. Diğer yarısını yüzüne, ensene, diz kapaklarına kadar ve göğsüne sürüyorsun. Ne zaman yapıyorsun bunu? Yatsı namazından sonra. Yaptığında göreceksin, bütün vücudundan bir şeyler çekilecek. Uyuşmalar başlayacak, esnemeler başlayacak. Çünkü negatif olan bütün enerji çekilmiş olacak. Herkese ricam mutlaka bu videoyu bir kişiye yaysın. Çünkü en büyük problemimiz bu artık. Etrafımızda gusülsüzler, etrafımızda çok fazla tılsımla, sihirle, büyüyle uğraşanlar, çok fazla cin çağırma ritüelleri yapanlar, bilmeden farklı farklı ritüele giren insanlar cinleri hareketlendiriyor ve bundan mesul oluyoruz. Dua eder, dua bekleriz. Neden bunları yazmıyorum? Söz bir anahtardır. Sözün bir titreşimi vardır. Video çektiysem, yazarsam sözün sırrını kapatırım. O yüzden kimse yorum altına yazmasın, yazın demesin. Reli mutlaka kişi kendisi yapacak. Başkası adına yapamazsınız. Bunu on gün, eğer gücünüz varsa on beş gün yapın. Dua eder, dua bekleriz.